والصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي نزل في شانه إنك ميت وإنهم ميتون وعلى آله وأصحابه الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya İlahel Alemin, şu merhumun günahlarını affeyle, seyyiatlarını affeyle, eksiklerini ikmal eyle, yüzünü ak, alnını pak, yolunu berrak, salih amelleri kendisine burak eyle, kabir azabından emin eyle, kabrini geniş eyle, kabirde Kur'an-ı Kerim'in nuruyla münevver eyle, kabirde Münkereyn Hazretlerini en güzel bir şekilde gönder. Münkereyn Hazretlerinin sorduğu suallerin cevaplarını asan ve mutedir eyle. Kabirden kalkıp bırakabilerek Arasay mahşere vardığında la zille illa zilluh buyurulduğu günde sevgili Habibinin sarnıcı altında haşr-ı cem olanlardan eyle. Amel defteri sağ tarafından verilenlerden eyle. Mizanda sevabı ağır olanlardan eyle. Sıratı şimşek gibi geçerek azapsız olarak cennete girenlerden eyle. Şu merhumun geride kalanlarına sabır ve selametler ihsan eyle. Evinden namazı, neslinden Kur'an'ı, ardından da dua edenleri eksik eyleme. Bizler de bu haliyle hallendiğimizde gönlümüze selameti iman, dilimize zikri ezan, ruhumuza da şifa veren Kur'an nasip eyle. Dualarımızı da Allah rızası için El Fatiha. Allah kabul eylesin. Allah rahmet eylesin. Tekrar haklarınızı helal ediniz. Allah hepinizden ve cümlenizden razı olsun.
Evet, Sadık Korkmaz değerli izleyenler, Borçka'nın sevilen gençlerinden, Korkmaz ailesinin unutulmaz delikanlısı bugün sonsuzluğa görüyorsunuz. Borçka böylesine kalabalık bir cenaze görmedi. Maalesef sonsuzluğa uğurlayacağız bugün. Ben Sadık Korkmaz kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Korkmaz ailesine sabırlar diliyorum. Mekanı cennet olsun.
otuz dokuz yaşında değerli izleyenler, şu an arkadaşlarının, kardeşlerinin, yakınlarının kolları arasında cenaze arabasına konuluyor. Borçka gerçekten böyle kalabalık bir cenaze töreni görmedi. Sevenleri, eşi, dostu, arkadaşları bugün Sadık kardeşimizi yalnız bırakmadılar. otuz dokuz yaşında delikanlıyı Borçka gözyaşlarıyla uğurluyor bugün. Mekanı cennet olsun. Diyecek bir şey yok. Yani sözün bittiği yerdeyiz diyebilirim.